Birinci sorumuzdan başlarsak, şekilde K ve L otomobillerin hız vektörleri verilmiştir. Buna göre K'daki gözlemci L'yi kaç metre bölü saniye hızla hareket ediyor görür diyor arkadaşlar. Gözlemci kim? K. Şimdi bağıl harekette aslında biz şu ifadeyi kullanıyoruz. V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci diyoruz. Bunlar tabii ne olmalı? Vektörel olmalı arkadaşlar. Şimdi burada ifadeye baktığımız zaman dikkat ederseniz gözlemci vektörünün önünde eksi işareti var. Bu şu anlama geliyor. Gözlemciyi ters çeviriyoruz. Gözlenenle topluyoruz arkadaşlar. Burada gözlemci K, gözlenen kim? L. Şimdi gözleneni aynen yazıyorduk. üç metre bölü saniye L. Gözlemciyi ne yapıyoruz arkadaşlar? Başında eksi işareti olduğu için bunu ters çevirmemiz gerekiyor. Güneye doğru hareket ediyordu. Kuzeye çevirdik. dört metre bölü saniye. Bu da kim? K. Bunu ne yapıyoruz şimdi? Topluyoruz. Şu bizim bileşke vektörümüz ki bu bizim neyimiz olacak arkadaşlar? Bağıl hızımız üç, dört, beş metre bölü saniye olacak. Demek ki beş metre bölü saniye hızla gidiyor görecekmiş K, L'yi. Evet, diğer bir sorumuz. Üst, şekilde üstten görünüşü verilen yolda dört metre ve beş metre bölü saniye hızlarla hareket eden X Y otomobilleri görülmektedir. Buna göre Y'deki gözlemci X'i hangi yönde gidiyor görür diye soruyor arkadaşlar. Hangi yönde ve kaç metre bölü saniye hızla gidiyor görür diye soruyor. Şimdi gözlemcimiz kim? Y. X'i ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynen yazıyoruz. Bakın. Şu kaç? dört metre bölü saniye. Bu kim? X. Diğerini ne yapacağım? Ters çevireceğim. Bu kaç? beş metre bölü saniye. Bu da X. Şimdi şu vaziyette işlem yapmak tabii zor. Biz burada ne yapalım? Bunu e, bileşik şeylerini ayıralım. Bileşenlerini ayıralım. Şöyle koordinatları çizersek arkadaşlar. Şurası kaç derece? otuz yedi derece. O zaman beşi ayırırsak, hatta bunu farklı bir renk kullanalım isterseniz buradan. Siyah kullanalım. Şunu alalım şöyle. Kaç olsun? Bakın beşin e, sinüs bileşeni, bileşeni üç metre bölü saniye. beşin kosinüs bileşeni ise dört metre bölü saniye. Nasıl yazdık biz bunu arkadaşlar? Şu neye eşittir? beş çarpı sinüs otuz yediye eşittir.
Bu neye eşittir? beş çarpı cos otuz yediye eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla buradan ne geldi şimdi ona bakalım biz. dört metre bölü saniye, dört metre bölü saniye. Bunlar çizersek bakın şu tarafa doğru dört var. Zıt yönde dört var. Aşağı doğru kaç var? üç var. Bunun da bu gidecek. Dolayısıyla ne görür o halde? Güney yönünde geriye ne kaldı bize? Güney yönünde üç metre bölü saniye kaldı arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Şekilde bir K hareketlisinin hız vektörü ile K'daki gözlemciye göre L'nin bağıl hız vektörü L üssü ve M'nin bağıl hız vektörü M üssü verilmiştir. Buna göre L'deki gözlemci M'yi hangi yönde ve hangi hızla görür demiş arkadaşlar. Hangi yönde ve hangi hızla. Şimdi şekilde K hareketlisi verilmiş bize dikkat ederseniz. K'daki gözlemciye göre, yani K ne? Gözlemci. Bir tane L hareketlimiz var. Bakın bizim şöyle yazalım. Şimdi burada L üssü bağıl hız soruya göre. L'nin bağıl hızı L üssü demiş arkadaşlar. K'daki gözlemciye göre L'nin bağıl hızı L üssü. O zaman V L üssü eşittir diyorum. Gözlemci kim? K. O zaman ne yapmam lazım? Bir L vektörüm var benim. L hız vektörüm var. L hız vektöründen ee, K'yı çıkartacağım. Çünkü şöyle yazalım. Bakın tekrar konuşalım ondan sonra. V K diye yazarım ben. Bir tane L var herhangi bir yerde. Yönünü bilmiyoruz. Bir L hız vektörü var. Ben burada ne, K ne yapıyor? Bu L hız vektörünü gözlemliyor ya da L hareketlisini gözlemliyor K. O halde K gözlemci. Bakın eksi V K yazdım. Kimden çıkaracağız? V L'den çıkaracağız. V L üssü de bağıl hızımız. Aynı şeyi diğeri için de yazıyorum bakın. E, M'nin bağıl hız vektörü K'daki gözlemciye göre M'nin bağıl hız vektörü de V M, M üssüymüş. Yazıyorum hemen. V M üssü eşittir diyorum arkadaşlar. V M eksi V K diye yazacağız arkadaşlar. Şimdi bizden ne soruluyor? Buna göre L'deki gözlemci M'yi hangi yönde görür diyor. Yani bizden sorulan şu. V B dersek V M eksi V L'yi soruyoruz arkadaşlar. V M eksi V L'yi soruyor. Şimdi V M eksi V L'yi bulmaya çalışalım biz buradan. Şöyle düşünürseniz bakın şu ikisini alıyorum şimdi. Şu ikisini. V M eksi V L'yi bulabilmek için benim şu ifadeden şu ifadeyi ne yapmam lazım? Bakın şu ifadeden bu ifadeyi çıkartmam lazım. O halde hemen çıkartalım. Şu ifadeden çıkarırsam ben üsttekini V M üssü eksi V L üssü eşittir diyorum. Bundan bunu çıkartacağım. V K'lar gidecek. Dolayısıyla V M eksi eksi V L'yi elde edeceğim. Bunu da yazdıktan sonra şu ifademiz neydi arkadaşlar? Bizim V B'ydi. İstediğimiz sonuçtu zaten bize. V B. O halde burada neyi bulacağım ben? V B'yi bulabilmek için aslında V M üssü eksi V L üssünü bulacağım. V M üssü eksi V L üssünü. Yani ne yapacağım ben burada? L'yi ters çevireceğim. M ile toplayacağım arkadaşlar. O halde L'yi ters çevirelim hemen. Şunu ters çevirdim. Kiminle toplayacağım? M ile toplayacağım. M'miz de üç birim. Topladığım zaman şu benim bağıl hız vektörüm olacak. O halde ne diyeceğim ben buna? üç kök üç metre bölü saniye ile hangi yön arkadaşlar? Ee, güney doğu yönünde görecektir. üç kök üç metre bölü saniye ile güneydoğu yönünde görecektir. Batı yönünde V hızıyla gitmekte olan bir otobüsteki yolcu K aracını kuzeye ve L aracını güneye V hızıyla görüyor. Buna göre K aracındaki gözlemci L aracına hangi yönde ve kaç metre bölü saniye hızla gidiyor görür demiş arkadaşlar. Yine bakın benzer bir şey. Batı yönünde V hızıyla gitmekte olan bir otobüs var. Çizelim hemen arkadaşlar. Batı yönünde V hızıyla gidiyormuş. Şuna otobüs diyelim. Otobüsteki yolcu K aracını kuzeye V. O zaman biz buna V bağıl K diyelim. Kuzeye doğru V hızıyla gidiyormuş görüyor. L aracını da güneye doğru V hızıyla gider görüyormuş. Gidiyor görüyormuş. V bağıl L eşittir. Güneye doğru V hızıyla gidiyor görüyor. Buna göre K aracındaki gözlemci L aracını hangi yönde ve kaç metre bölü saniye hızla gidiyor görüyor. Şimdi bu gözlemci. Şu gözlemci. Şu da K ile K gözlemcinin K aracını gördüğü hız. Yani bağıl hız K'nın otobüse göre ya da e, gözlemciye göre bağıl hızı arkadaşlar. Şimdi şöyle yaparsak ben burada kimi arıyorum aslında? Gözleneni arıyorum. V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci diyorum. Kimi arıyorum? Gözleneni. Gözleneni ben buradan çekersem V gözlenen eşittir V bağıl artı V gözlemci diye yazacağım arkadaşlar. Tabi bunlar ne olacak? Vektör olacak. O halde gözleneni bulmak için bağıl hız artı gözlemci dedik. O halde bununla bunun, bakın otobüsle K'nın otobüsteki gözlemcinin K'yı gördüğü hızın, yani bağıl hızın ikisinin toplanırsam ben bu ikisini bana kimi verecek? Gözleneni verecek. Yani K'yı verecek. O zaman K'mız şudur. V kök iki, şu açılar kırk beş derece olmalı. Benzer şekilde L için de aynı işlemi tekrarlarsam şu açı kaç derece olmalı? kırk beş derece ve şunda ne olmalı? V kök iki olmalı. O halde K'nın gerçek hızı şu. L'nin gerçek hızı bu. Ve bu değerler V kök iki. O halde bizden şimdi ne soruluyor arkadaşlar? K aracındaki gözlemci L aracını hangi yönde kaç metre, kaç V hızıyla gidiyor görür. O zaman şimdi K'yı ters çevireceğiz. Ters çevirdim. V kök iki oldu. Ve artık bileşkesini alıyorum. İşte bu. Ne oldu o zaman? V kök iki çarpı kök iki diğer hızlarız. Aradaki açı doksan derece olduğu için o zaman iki V hızıyla güneye gidiyor görecektir arkadaşlar. Aynı düzlemde hareket etmekte olan A, B ve C araçlarının yere göre hız vektörleri V A, V B, V C'dir. B aracının A'daki gözlemciye göre hızı V ise C'deki gözlemciye göre hızı kaç V'dir diyor. B aracının A'daki gözlemciye göre hızı V ise C'deki gözlemciye göre hızı kaç V'dir diye sormuş. Şimdi bakalım hemen. Biz burada ne yapacağız önce? Ee, B aracının A'daki gözlemci dediğine göre A'yı bir kere ters çeviriyoruz arkadaşlar. Kiminle toplayacağız bunu? B ile toplayacağız. Evet. Şu vektör neye eşitmiş arkadaşlar? V'ye eşitmiş. Devam ediyorum. B aracın A'daki gözlemciye göre hızı V ise C'deki gözlemciye göre hızı nedir diye soruyor. Şimdi gözlemci C. Ters çevirdim. Topluyorum. Ne çıkacak karşıma? Şu çıkacak. O halde diyorum ki ben. Bunu soruyor bize. Ben buna ne diyeyim işte ee, V üssü diyeyim hızına. O zaman diyorum ki iki birim uzunluk V ise burası kök beş birim görüyorsunuz arkadaşlar. Kök beş birim uzunluk V üssü dersen V üssü eşittir kök beş bölü iki V çıkacaktır arkadaşlar. Aynı düzlemde hareket eden K, L ve M araçlarından L'nin K'ya göre hız vektörü V bir. L'nin K'ya göre hız vektörü V bir. M'nin K'ya göre hız vektörü V iki'dir. Buna göre M'deki gözlemciye göre L'nin hız vektörünü bulunuz demiş arkadaşlar. Burada hemen yazalım. Bakın L'nin K'ya göre hız vektörü yani V bir eşittir L'nin K'ya göre yani V L eksi V K biçiminde yazarız arkadaşlar. Aynı şekilde M'nin K'ya göre hız vektörü de V ikiymiş. O halde V iki eşittir V M eksi V K olacak. Şimdi devamını okursak buna göre M'deki gözlemciye göre L'nin hız vektörü. Yani gözlemci kim? M. O zaman M ters çevrileceği için M eksi gelecek şekilde ifade etmemiz gerekecek. O halde M'nin eksi olabilmesi için şu alttaki ifadeyi çıkartırız. V bir eksi V iki eşittir. Bakın K'lar burada gidecek. Şurayı pozitif yaptığımız zaman V L eksi V M olacak. V L eksi V M. Buraya baktığım zaman M'deki gözlemciye göre L'nin hız vektörünü bulunuz demiş. O halde M'deki gözlemciye göre L'nin hız vektörü ifadesi şu. O halde bunu elde edebilmem için benim ne yapmam gerekiyor? V bir eksi V ikiyi bulmam gerekiyor. Bu ne demek o zaman? V birden V ikiyi çıkartacağız demek arkadaşlar. V birden V ikiyi çıkartacağız. Yani V ikiyi ters çevireceğiz. Ters çevirdik. Şu da bizim neyimiz? V birimiz. Bunun bileşkesini alırsak işte burada hız vektörümüz arkadaşlar. Şu ifade V bir eksi V iki ifadesi olacak bizim için arkadaşlar. Eğik ve yatay düzlemde A aracı on metre bölü saniye hızla, B aracı da dört metre bölü saniye hızla hareket ediyor. A'daki gözlemci B'yi hangi hızla hareket ediyor diyor, diyor arkadaşlar. Ne yapacağız biz burada? Gözlemciyi ters çevireceğiz. Yani A ters çevrilecek. Şöyle çizersek bakın şu bizim dört metre bölü saniyelik B aracın hız vektörü. Diğerini ne yapacağız arkadaşlar? A'yı ne yapacağız biz? Ters çevireceğiz. Yani şöyle çizeceğiz. Bu da on metre bölü saniyelik A hareketlisinin hız vektörünün tersi. Gözlemci olduğu için ne yaptık bunu arkadaşlar? Ters çevirdik. Hemen burada eksenlerini ayırırsak bizi bunu. Bakın yatayla otuz yedi derece yapmış. O zaman şuradaki açımız kaç derece olacak bizim? otuz yedi derece. Rengimizi değiştirelim hemen. Şuradaki bileşeni on çarpı kos otuz yedi bileşeni yani sekiz. Şu bileşen ise on çarpı sinüs otuz yedi bileşeni yani altı. Ne oldu o zaman bizim bileşenlerimiz? Şu on iki oldu. Aşağı doğru altı oldu arkadaşlar. O zaman burada hız vektörümüz bizim bağıl hızımız şu olacak, V B hızımız. Buradan da V B eşittir karekök içerisinde yüz kırk dört artı otuz altı diyeceğiz. V B buradan arkadaşlar ne gelecek? yüz seksen gelecek. Onu da kök dışına çıkartırsak V B eşittir ee, otuz altı çarpı beş mi olur? Evet, otuz altı çarpı beş, altı kök beş olur.
Metre bölü saniye olacak. Aynı düzlemde hareket eden X, Y ve Z hareketlilerin hız vektörleri şekildeki gibidir. Y'nin X'e göre hızının büyüklüğü K, Z'nin X'e göre hızının büyüklüğü L'dir. Buna göre K bölü L kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi Y'nin X'e göre hızını bulacağız ki X gözlemci diyeceğiz. Şu. Bakın ters çevirdim X'i. Hemen ne yapıyorum? Bileşkesini alacağım. Şu neye eşitmiş arkadaşlar? K'ymış. Bu bulduğumuz e, vektör ne vektörü? E, Y'nin X'e göre hız vektörü. Şimdi Z'nin X'e göre hız vektörünü bulacak olursam yine X'i ters çevireceğim. Bu da şu. Buna da ne diyeceğim? L diyeceğim. O halde K bölü L'yi soruyor. K dikkat ederseniz kök beş birim. L dikkat ederseniz iki birim. Ne gelecek? Kök beş bölü iki gelecek cevabımız arkadaşlar. Doğuya doğru yere göre on metre bölü saniye hızla ilerleyen geminin güvertesindeki bir yolcu gemiye göre beş metre bölü saniye hızla batıya ilerliyor. Yolcu bu sırada gemiye paralel ilerleyen kayığı duruyor görüyor. Buna göre kayığın yere göre hızı kaç metre bölü saniyedir diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gemi güvertesi çizelim ve gemi ne tarafa doğru gidiyormuş? on metre bölü saniye hızla gidiyormuş. Güvertedeki bir yolcu gemiye göre beş metre bölü saniye hızla batıya gidiyor. Bu da yolcumuz beş metre bölü saniye hızla. Gemiye paralel ilerleyen kayığı duruyor görüyormuş. Buna göre kayığın yere göre hızını soruyor. Şurada bir de kayık olsun ve ne tarafa doğru hareket ettiğini bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir hareketlinin başka bir hareketliği duruyor görebilmesi için aynı yönde ve aynı hızla hareket ediyor olması lazım. O halde önce biz geminin güvertesindeki yolcunun yere göre hızını bulalım. Gemi doğuya doğru on metre bölü saniye ilerledikçe güvertedeki yolcu batıya doğru beş ilerleyecek. O zaman güvertedeki yolcu aslında doğuya doğru beş metre bölü saniye hızla ilerleyecek. Çünkü gemi batıya, doğuya doğru on metre ilerledikçe geriye doğru beş metre yol alacak. Yani doğu, batıya doğru beş metre yol alacak. Gemi doğuya doğru on metre ilerledikçe yolcu batıya doğru beş metre yol alacak. Aslında yolcu hep doğuya doğru beş metre yol alacak. Bu ne demek o zaman? Yolcunun yere göre hızı beş metre bölü saniyedir. O halde kayığı duruyor görebilmesi için aynı yönde V kayık eşittir yolcuyla aynı yönde ve beş metre bölü saniye hızla ilerlemesi gerekir arkadaşlar.
Hızları yirmi dört metre bölü saniye ve kırk dört metre bölü saniye olan şekildeki K ve L kamyonetlerinin üzerinde Ali kamyonete göre batıya dört metre bölü saniye, Veli ise kamyonete göre doğuya altı metre bölü saniye hızla ilerliyor. Buna göre Ali Veli'yi hangi yönde hangi hızla görür diyor arkadaşlar. Evet. Bakarsak Ali kamyonet ne tarafa doğru gidiyor? yirmi dört metre bölü saniye hızla batıya doğru, doğuya doğru giderken Ali dört metre bölü saniye hızla batıya ilerliyor. Veli kırk dört metre bölü saniye hızla doğuya doğru ilerleyen kamyonetin üstünde altı metre bölü saniye hızla doğuya ilerliyor. O zaman bakarsak Ali'nin hızı yirmi iken Veli'nin hızı elli olacak arkadaşlar. Ali'nin yere göre hızı yirmi iken Veli'nin yere göre hızı elli olacak. Buna göre Ali Veli'yi hangi yönde hangi hızla görür diyor. Gözlemciyi ters çevirip toplayacağız. O halde Ali'nin hız vektörü yirmi bu tarafa döndü. Bir de öbürü vardı zaten elli. Dolayısıyla hız vektörümüz ne olacak? Doğuya doğru yetmiş metre bölü saniye hızla ilerliyor görecek Ali Veli. Kuzeye doğru ve havaya göre otuz metre bölü saniye hızla uçan planör K noktasına ulaştığında bir anda V R hızına sahip bir rüzgarın etkisine giriyor ve dört saniye içinde L noktasına sürükleniyor. Buna göre K L uzaklığı kaç metredir demiş arkadaşlar. K L uzaklığı kaç metredir demiş. Şimdi otuz metre bölü saniye hızla uçuyormuş planör. Kuzeye doğru uçuyormuş. İşte dikkat ederseniz V R'nin hız bileşenlerini bir alayım ben. Öncelikle. Şu sıfır virgül altı V R, şuna da sıfır virgül sekiz V R diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi uçak K'dan direkt L'ye gittiğine göre demek ki düşey bileşenler birbirini sıfırlamış. Bu ne demektir? Ee, V R çarpı sıfır virgül altı eşittir otuz olmalı. O zaman V R hızımız, rüzgarın hızı elli metre bölü saniye olmalı. Nereden yazdık? Planör K'dan L'ye sürükleniyor. K'dan L'ye sürüklendiğine göre demek ki düşey bileşenler birbirini sıfırlamış. Düşeyde bileşen yok arkadaşlar. Direkt yatayda hareket etmiş. O halde V R çarpı sıfır virgül altı bunun hızına eşit olmak zorunda. O zaman sıfır virgül sekiz V R de kırk olmak zorunda arkadaşlar. V R'yi elli bulmuştuk. sıfır virgül sekiz V R ne olacak? kırk olacak. dört saniye içinde K'dan L'ye ulaşıyorsa K L uzaklığı eşittir. Yatayda kırk çarpı dört dersek arkadaşlar yüz altmış metre olacak cevabımız. Yere göre hızı kuzeye doğru on metre bölü saniye olan K aracının sürücüsü L'yi on metre bölü saniye hızla batıyor gidiyor görüyor. Buna göre L'nin hızı ve yönü nedir demiş arkadaşlar. Şimdi kuzeye doğru on metre bölü saniye hızla ilerliyor. on metre bölü saniye kim bu? K. L'yi on metre bölü saniye hızla batıya gidiyor görüyor arkadaşlar. Şu bağ hız V B.
Şimdi V B neye eşitmiş? on metre bölü saniye. Şimdi yine hatırlayalım. V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci diye yazdık arkadaşlar. Şimdi ben kimi arıyorum? L'nin yere göre hızı. L kim burada? Gözlenen arkadaşlar. Gözleneni ben bulmak için V bağıl artı V gözlemci yapmak zorundayım. Yani bana şu ikisini topla diyor. Bu ikisini topladığım zaman on karekök iki çıkacak arkadaşlar. Yönü ne olacak? Kuzey batı olacak.